Sokak Röportajları Sordum Soruyu konseptimizin ilk, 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 ilk bölümüne hoş geldiniz. Sordum Soru'nun ilk bölümünde insanlara bu ve bu fotoğrafı göstererek hoşlandığınız insandan bu insan da hoşlanıyor, ne yaparsınız diyoruz. Hadi bakalım ne yapmışlar. Hoşlandığın kadından bu adam da hoşlanıyor, ne yapardın?
Aa, güzel soru. Ya dünyada kadın mı yok? Şu adam hoşlanıyor diye ondan vazgeçerdim açıkçası. <laughs> Hiç uğraşmaz, başka bir tarafa kanalize olurdum.
Boşuna yormayayım kendimi.
Aynen, hiç uğraşamam.
Şey yapardım ya. Hani öyle bir sevgilin var ki demek ki bu kız da bundan hoşlanıyor. Kendine gurur duyardım.
Vay.
Ya.
Zevkine tüküreyim derdim. Hiç güzel bir kız değil.
Selamun aleyküm hayırlı işler. İzmir'in kızları tatlı gülüşler abi. Yandım dedikçe buz gibi ayran, edalı cilveli lahmacun abi. Ne lazımdı abilerime söyleyin bana abi.
Ayran içiyor musun?
Lahmacun yer misin abi?
Onu yerim.
Yesi kafanı beynini inşallah. Hadi bakalım. Söyle bakalım.
Hoşlandığın kadından bu adam da hoşlanıyor, ne yapardın?
Ne yapardım? O adama en fazla saygı duyardım abi. Ne derdim abi? Kız güzelse abi herkes bakar yani bu kız abi. Mesela baksana sokakta hayat var mesela. Bakabiliyorsun ne güzel insanlar geçiyor, ne güzel bayanlar var. Selamun aleyküm abi. Hadi bakalım sana bir tane şarkı okuyayım. Ver bakayım sen bunu bana. Abi kaynana ne yaptın bize? O zaman sana bir şey söyleyeceğim. Palamut ne bakayım?
Palamut.
Yalamadan yut. Al bakalım abi.
Ya tamam ne olursa olsun ama kızın seviyesi çok yüksek. Ne yapardım? Büyük ihtimalle voodoo büyüsü.
Bu adam hoşlanıyor. Hoşlandığım kadından bu adam da hoşlanıyor. Abi vallahi adamla atışamam. Adam benden yakışıklı yani. Bakayım. Vallahi yakışıklıymış adam. Olmaz abi. Ben o kadından o zaman ümidimi keserim. Keserim yani. Adama baksana abi, Allah Allah. Brad Pitt'in yan çakması. Bize bak a**ına koyayım.
Mücadele etmez misin? Sen de seviyorsun.
He, mev aşıksa mevzu değişir o zaman. Öldürürüm abi en basitinden ya.
<laughs> Sen mevzu çok değişti.
Öldürürüm yani. Ben bunu öldürürüm, ben yine sahiplenirim. Ya benim ya benim abi.
Palamut de.
Ne yapardık? Ancak kadını bırakırdık. Başka ne yapacağız? En kısa yolu odur.
Mücadele etmez miydin?
Mücadele etme, kadın kadın mücadele etmedikten sonra biz nasıl mücadele edeceğiz? Önemli olan kadın bizi beğenecek ki biz de kadını beğeneceğiz. O zaman o da o terk eder gider. Başka ne olacak?
Önemli olan kadının müdahale etmesi.
E, tabii. Önemli olan kadının istemesi bizi.
Yani şimdi duruma göre değişir bir. İkincisi benim kız arkadaşımdan bu adam hoşlanmaz ki.
Neden?
<laughs> Görmüyor musun abi şunu?
Bu adam da ondan hoşlanıyor. Love, love.
Ben de sevgililim yok yani bak bilmiyorum bak. <laughs>
Teşekkürler kanki.
Keserdim adamı. Satıra doğrardım. Benim hoşlandığım bir kadının birisi bu olursa keserim onu, asarım onu ben onu zaman oradan. Evet.
Neden keserdin abi? Yani konuşma üzerine hiç yoğunlaşmaz mıydın?
Hayır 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 hemen keserdim. Durduğu yerde keserdim. Parçalardım.
Hoşlandığın kadından bu adam da hoşlanıyor. Ne yapardın?
Ama
Koy, koyamıyoruz. Ben döverim abi direkt. Çünkü ben öyle şeye katlanamam. Kıskanç bir insanım yani. Öğrendiğim an fişini çekerdim onun. Biz roman çocuğuyuz abi. Ümüğünü sıkardım yani onun.
Her şeyi keskin yaşarım diyorsun.
Aynen öyle abi. Ya bizde öyle şey olamaz yani. Hani yok benim hoşlandığım kadın ondan hoşlan. Ha bak nasıl? Benim hoşlandığım kadın benden hoşlanmıyorsa eyvallah, ona bir şey diyemem. Ama yok ben ondan hoşlanıyorum. O benden hoşlanıyor. İşin içinde aldatma var. Aa, o zaman ikisini birden gömerim yani. Affım olmaz abi. Öyle şey olur mu ya? Biz Türk'üz abi. O anca böyle Amerika'da falan filan olur yani. Burada olmaz öyle şeyler.
Vallahi buna bırakırdım ben gerçekten.
Hayırlı olsun.
Ben ve o yani.
Hayırlı olsun.
Niye mücadele etmez miydiniz?
Ya zaten hoşlandığım adamdan bu kadın hoşlanıyorsa, eğer o adam benden geri hoşlanıyorsa zaten bakmaz. O yüzden ona güle güle derdik.
Ama eğer hoşlandığım adam benden hoşlanmıyorsa mutluluklar dilerdim. Şu güzelliğe bakar mısın? Ben, ben bundan hoşlanıyorum artık.
Şu an beni böyle bir labirentin içine soktunuz. Ben <laughs> tekrar tekrar izleyip anlayacağım. <laughs> Neden?
Abi tebrik ederdim ben. Görmüyor musun abi? Ben hiçbir şey yapamazdım. Yani abi ben yapabileceğim ne yapardım? Bak arkadaşım var burada kapı gibi toplanır giderdik herhalde yani.
Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Normalde benim hoşlandığım kızdan bu arkadaş hoşlansa ilk başta kızı tebrik ederdim. Ben de bu arkadaştan hoşlanmaya çalışırdım. Çok yakışıklı bir abimiz çünkü. Onun dışında ama tabii yaptığım müziğin gerektirdiği şekilde bir cevap verirdim. Onu da şöyle yapalım. Eyo şimdi sen de dış görünüşünle kızları tavlıyorsun. Bense bir avcıyım, senin gibileri avlıyorum. Savcı yok burada ve yargılanıyorsun. Kankalarını topla gel Kadıköy'de çok aranıyorsun. Tipine bakıyorum biraz yakışıklı. Buna baktım bu işin de boku çıktı. Manitamdan uzak dur yoksa çekildi makinalar sana da atışımdır. Falan filan yapardık yani abi.
Yani ondan uzak dururdum ne bileyim ya şey. <laughs> Şu an başka bir adam var mı?
Erkeğe atardım giderdi. Ona bakıyorsa. Baştan beni görmüştü. Ona benzeyeni görseydi. Öyle mi? Bir şey yapmazdım.
Erkeğin gelmesini mi beklerdiniz ya da?
Hayır canım, niye bekleyeyim? Ben de bir tane beğendiğime giderdim. Gerçi gitmedim de. Attım ama gitmedim. Çocuklarımı büyüttüm. <laughs> Okuttum, büyüttüm. En büyük güzelliği ben yaptım. Kendimden gurur duyuyorum.
Hoşlandığın adamdan bu kadın da hoşlanıyor, ne yapardın?
Yani grup yapardım açıkçası. <laughs> Baksana çok güzel bir kadın. Yani bence mükemmel bir kadın. Bu yüzden kadınlar kıskanmasınlar yani kendilerine güvensinler biraz diye düşünüyorum.